Bugün günlerden
Hıdırellez.
Tamam.
Biz bugün Hıdırellez'le ilgili bir video çekmeye karar verdik. Peki nedir Hıdırellez? beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece kutlanan güzel bir bahar bayramı gibi düşünebiliriz aslında. Hızır ve İlyas'ın yeryüzünde buluştukları ilk gün olarak düşünülebilir. Peki bize ne getirir Hıdırellez?
Hıdırellez bize şans, bereket, uğur, sağlık, kısacası pozitif olan her şeyi bize getirir.
Bize bu kadar şey getirmesi için neler yapacağız? Size birkaç tane ritüelimizden bahsedeceğiz. Teşekkür ederim. <laughs>
Hıdırellez ritüelleri her toplumda farklılık gösterir. Biz bugün birkaç tanesini yerine getireceğiz. Pandemi olması dolayısıyla uzak yerlere gidemiyoruz. Sadece kendi bahçemizde yapabileceğimiz ufak ritüellerden biraz bahsedelim.
Mesela neler yapacağız? Bizim bahçemizde papatyalar, gelincikler, çeşitli otlar var. Bu otlardan bir kısmını toplayacağız. Sonra bunları evimize götüreceğiz. Güzelce kokutacağız evimizi. Çünkü bu bahar bayramı olduğu için tertemiz evimizin mis gibi çiçeklerle kokması gerekiyor.
Evet. Hıdırellez
Malum pandemi nedeniyle hepimiz sağlık sorunları yaşıyoruz. Biz de bundan kurtulmak için güzel bir ritüel yapacağız. Yani çimlerde yuvarlanacağız sağlık için.
çimlerde yuvarlanmak sağlık ve bereket getirdiğine inanılıyor. Teşekkür ederim Beyza. Akşam saatlerinde ise evimizin bahçesinde küçücük bir ateş yakıp kötü enerjilerden kurtulmak için üzerinden üç kere atlayacağız.
Daha sonra hepinizin eminim ki bildiği küçük kağıtlara dileklerimizi resmedeceğiz ya da yazacağız ya da küçük taşlarla bunları çizeceğiz ve gül dibine bunları dikeceğiz.
Yalnız küçük bir duası var, onu okumayı ihmal etmeyelim.
Evet, onu da zaten size açıklama kısmına yazacağız.
Bizim bugün yapacağımız ritüellerden bir tanesi de gümüş paraları kesenin içerisine koyacağız, balkonumuza asacağız ki çok paramız olsun.
<laughs> Evet, eğer ev isterseniz de kibrit çöplerinden evimizin bir köşesine ev figürü çiziyoruz. Bunu da sabaha kadar bekliyoruz. İnşallah ev figürünüz bozulur çünkü bu Hızır'ın uğradığı işaretini veriyor.
İnşallah.